Ha, sonunda bir daha bulabildim. Arkadaşlar ikinci maçta giriyorum. Diğer maçta da girmiştim ama pek iyi görüntüler yakalayamamıştım. Bu arada merhaba dostlarım. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Metro modundayız bugün. Bir tane gizem bulduk burada. Aslında pek de gizem sayılmaz. Yani birazcık dikkatli olursanız rahatlıkla bulabileceğiniz bir şey. Burada bu küçük su haznesinin içinde bir tane balina mı diyeyim artık, canavar mı diyeyim, yaratık mı diyeyim bilmiyorum. Böyle bir şey var. Bunu arkadaşlar metro modunda post apokalipstik, ne nasıl söyleniyor lan o? Post apokaliptik hayananın neyse boş verin, öyle bir dünyada olduğu için, yani kıyamet sonrası bir dünyada böyle bir canlıya rastladık. Bunun tehlikeli olabileceğini zannediyorum. Çünkü bildiğin yani bütün canlıların mutasyona uğradığı bir dünyadayız. Şu anlık sadece böyle bakabiliyoruz. Geri dönsün bir bakalım. Arada bir zıplıyor falan filan, böyle bir hareket falan çekiyor bize. Böyle falan, böyle bayağı büyük korkunç bir yaratık. Bakalım grafikleri birazcık artırınca nasıl gözüküyor. Evet, böyle bir büyük bir yaratık arkadaşlar. Bayağı yani suya girmeye insanı ürperten bir yaratık. Bundan sonra metro modunda suya girmeden önce iki kez düşünmemiz gerekecek. Şöyle bir baktığımız zaman haritanın bu kısmında böyle devasa bir yaratık hiçbir şekilde kurşun falan da yemiyor. Sanki önünde görünmez bir duvar falan gibi bir şey var. PUBG Mobile büyük ihtimal şimdilik bunu işlevsel bir şey olarak koymadı. Böyle gidiyor geliyor falan filan diye koydu. Ama belki de önümüzdeki güncellemelerde metro moduna yeni eklemeler falan gelir ve burası açılır. Suya inen oyuncuları avlayabilir veya tekneleri batırabilir diye düşünüyorum. Çünkü yani bayağı devasa bir şey. Şimdi daha yakından göstermeye çalışıyorum ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kurşun falan da yemiyor. Hiçbir şekilde Hasar almıyor. Zaten büyük ihtimal bunu işlevsel bir şey olarak koymamışlar. Böyle şimdilik görsel olarak koymuşlar buraya ama yine de bir yanına gitmeyi falan deneyelim öncelikle. Böyle buraya bir set çekmişler. Bunun üzerine hiçbir şekilde çıkılmıyor. Şöyle gidelim. Hah, böyle bir şey buldum arkadaşlar burada. Buradan buraya çıkıp oraya düşmemiz gerekiyor normalde ama hiçbir şekilde gidemiyoruz. Çünkü burada görünmez bir duvar gibi bir şey var. Oraya düşmemizi engelliyor şu anda bizim. Şuradan gidip duvarın üstüyle gidemeyiz de. Böyle gittiğimiz zaman bizi otomatik olarak aşağı atıyor. Şöyle sudan bir şöyle bir bakalım. Belki bundan benzer yaratıklar daha vardır. Azıcık korkmuyor değilim ama sonuçta bir oyun yani, bir şey olacak değil, en fazla ölürüz. Üzerimizde de bu hayata bayağı bir şey var ha. 83 binlik. Bir iki oyuna toparlanır ama şöyle bir bug buldum. Aşağıyı şöyle gözden geçirebiliriz sanırım. Hah, canım gidiyor. Şöyle bir daha bir gidip bakalım. Belki gitmenin bir yolunu buluruz. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde o tarafa geçemedim. Gördüğünüz gibi bu da böyle otomatik olarak şöyle gelip gidiyor falan filan. Belki bir bug'la, bir glitch'le falan bunun yanına gitmek mümkün ama şimdilik bulamadım öyle bir şey. Grafikleri şuradan gerçekçi yapınca nasıl oluyor? Şöyle solgunlaştı oyun, pek fazla bir şey değişmedi. Sinematiği alalım. Sinematikte de pek fazla bir şey değişmedi ama şöyle bir bakalım. Ne yapacak? Şöyle, evet, aynı şeyleri yapıyor. Hemen şuradan renkli alalım. Aynı şeyleri yapıyor. Yani bunu ileride PUBG Mobile bence daha gelişmiş bir formda bize sunabilir. Oyunda henüz bir tane böyle yaratık bulabildim. Başkalarını bulamadım. Böyle gördüğünüz gibi devasa bir şey. Başka bir yere de gitmiyor bu arada. Şu yukarılardan falan da gözükmüyor. Hiçbir şekilde hasar yemiyor. Buralardan falan hiçbir şekilde göremezsiniz. Bir tek buradan bir şekilde gözüküyor. O da sadece bu noktadan görebiliyorsunuz. Diğer noktalarda renderlanmıyor buraya kadar. Böyle bir canlıydı arkadaşlar. Başka gizem videolarımızın PUBG Mobile Metro'da esrarengiz olay videolarımızın gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok önemsiyoruz arkadaşlar. Metro modunda da video atmayı düşünüyorum bayağı bir.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.